Bir sabah uyandığınızı ve tüm hayatınız boyunca kendinizle ilgili inandığınız her şeyin yalnızca bir yanılsama olduğunu fark ettiğinizi hayal edin. Kimliğiniz, inançlarınız, arzularınız, hatta sizi en çok tanımlayan duygularınız. Hepsi dış etkenlerin, toplumun, kültürel kodların ve bilinçaltınıza işlemiş normların bir ürünü olabilir mi? Eğer öyleyse, gerçek siz kim? Bugün Friedrich Nietzsche'nin felsefesi ve yasak psikolojinin karanlık gerçekleri eşliğinde bu sorunun peşine düşeceğiz. Çünkü gerçeğin en sarsıcı yüzü insanın kendisiyle ilgili olanıdır. Ve bu yüzleşme çoğu insanın hayatı boyunca kaçtığı en büyük hesaplaşmadır. Toplum, bireyin kontrol edilebilir, tahmin edilebilir ve itaatkar olması için ona bir kimlik biçer. Çocukluktan itibaren nasıl düşünmemiz, nasıl hissetmemiz ve nasıl davranmamız gerektiği öğretilir. Aileler, okullar, dinler ve kültürel normlar aracılığıyla bireyin kendini keşfetme süreci bastırılır. Çünkü kendi kimliğini inşa eden biri otoritenin kontrolüne girmeyi reddeder. Nietzsche, Tanrı öldü derken yalnızca dini dogmaların çöküşünü değil, aynı zamanda insanın kendine dayatılan anlam ve kimlik sistemlerinden kurtulmasını kastediyordu. Fakat bu kurtuluş beraberinde korkunç bir yük getirir. İnsan artık kendini kendisi tanımlamak zorundadır. Ve işte bu çoğu insanın kaçındığı şeydir. Çünkü bilinmeyene adım atmak her şeyin sorgulanması anlamına gelir. Oysa sorgulamak, insanın rahat ettiği illüzyonları parçalamak ve içindeki kaosa bakmak demektir. Peki, gerçekten hazır mısınız? Kim olduğunuzu gerçekten sorguladığınızda, varoluşunuzun temel taşlarının sarsıldığını hissedersiniz. Nietzsche'nin felsefesi, bireyi kalıplaşmış kimliklerinden sıyırarak kendisini baştan yaratmaya çağırır. Ancak bu yalnızca entelektüel bir alıştırma değildir. Aynı zamanda psikolojik olarak zorlu bir süreçtir. Çünkü içsel benliğinizin derinlerine inmek, orada keşfedeceğiniz şeylerle yüzleşmeye cesaret etmek anlamına gelir. İnsan çoğu zaman kendisini belirli bir çerçeve içinde tanımlar. Kendi ahlaki kodlarına, toplumsal rollerine, geçmiş deneyimlerine ve başkalarının onun hakkında düşündüklerine göre. Fakat bu unsurların çoğu dışsal etkenler tarafından şekillendirilmiş bir yanılsamanın parçalarıdır. Gerçek benlik bu yapay sınırların ötesinde bir yerde var olur, ancak ona ulaşmak için öncelikle bu sınırları parçalamak gerekir.
Nietzsche'nin ve yasak psikolojinin iddia ettiği üzere içsel dönüşüm konfor alanını terk etmeyi gerektirir. İnsan güvenli olarak gördüğü sahte benlik yapısını bir kez sorgulamaya başladığında bu yapının ne kadar kırılgan olduğunu fark eder. Kendi arzularımızı, korkularımızı ve içgüdülerimizi anlamak için bastırdığımız her şeyi yüzeye çıkarmak zorundayız. Ancak bu süreç çoğu insanın kaçındığı bir şeydir. Çünkü kendi karanlığımızla yüzleşmek, üzerimize giydiğimiz sosyal maskeleri çıkarmak demektir. Toplum, bireyi belirli kalıplar içinde tutarak kontrol mekanizmaları oluşturur. Eğer bu mekanizmaların ötesine geçmeye cesaret edersek, sürü psikolojisinden sıyrılabilir, gerçekten özgürleşebiliriz. Fakat bu, yalnız kalmayı da göze almak anlamına gelir. Çünkü toplum, bireyin kendi kimliğini belirlemesini bir tehdit olarak algılar ve bu tehdidi ortadan kaldırmak için normatif baskılar oluşturur. Burada Nietzsche'nin gölge kavramıyla olan bağlantısı devreye girer. Jung'un daha sonra geliştirdiği bu kavram, içimizde bastırılmış olan her şeyi temsil eder. Öfke, kıskançlık, korkular, cinsel arzular ve kabul edilmesi zor gerçekler. Çoğu insan toplum tarafından kabul görmeyecek yönlerini görmezden gelerek yaşamayı tercih eder. Ancak bastırılan bu unsurlar yok olmaz. Aksine bilinçaltında güçlenir ve kontrol edilemez patlamalar şeklinde kendini gösterir. Psikolojik rahatsızlıklar, öfke krizleri, ani karamsarlıklar ya da bağımlılıklar, tüm bunlar gölgemizin iş başında olduğunun kanıtlarıdır. Nietzsche'nin felsefesi, gölgeyle yüzleşmeyi ve onu bir düşman olarak değil, içsel gelişimin bir aracı olarak görmeyi önerir. İnsan gölgesini ne kadar bastırırsa o kadar güçlenir. Onu kabul etmek ve entegre etmek gerçek bireyselliğin kapılarını açar. Ancak gölgeyle yüzleşmek bireyin kimlik krizine girmesine neden olabilir. Çünkü bu kendimizle ilgili rahatsız edici gerçekleri kabullenmek demektir. Örneğin ahlaki olarak üstün biri olduğumuza inanırken aslında sadece sosyal kabul görmek için böyle davrandığımızı fark edebiliriz. Başarılarımızın gerçekten bizim mi olduğu yoksa başkalarının beklentilerini mi karşıladığımızı sorgulamak zorunda kalabiliriz. Ailemiz, arkadaşlarımız ve toplum tarafından şekillendirilmiş benliğimizin aslında bizim gerçek doğamız olmadığını fark ettiğimizde bir boşluğa düşebiliriz. Nietzsche'nin "Tanrı öldü" sözü de bu noktada büyük önem taşır.
Geleneksel anlam kaynaklarının çöktüğü bir dünyada insan artık kendi anlamını yaratmak zorundadır. Fakat çoğu insan bu sorumluluğu almak istemez. Dışsal doğruların konforuna sarılarak sorgulamaktan kaçınır. Ahlaki, dini ya da kültürel sistemler tarafından belirlenen bir anlam çerçevesi içinde yaşamak, bilinmeyenin rahatsız edici kaosundan daha güvenli hissettirir. Oysa Nietzsche'nin felsefesi, insanın tam da bu belirsizliğe cesaret etmesi gerektiğini söyler. Gerçek dönüşüm yalnızca bilinen tüm doğruları sorgulamakla mümkündür. Kendi değerlerini yaratamayan kişi, başkalarının değerleriyle yaşamak zorunda kalır. Bu da sürü zihniyetine mahkum olmak anlamına gelir. Nietzsche'nin idealindeki insan, yani Übermensch, başkalarının ona biçtiği rolleri reddederek kendi varoluşunun anlamını bizzat belirleyen kişidir. Bu noktada Nietzsche'nin yıkım ve yeniden doğuş arasındaki ilişkiye dair görüşleri devreye girer. Kendi benliğimizi inşa etmek için önce eski kimliklerimizi yıkmamız gerekir. Çoğu insan bu yıkımdan korkar çünkü belirsizliği tehdit olarak görür. Oysa bu gelişimin kaçınılmaz bir parçasıdır. Örneğin bir bina inşa ederken çürük temeller üzerine yeni katlar eklemek yerine önce o temelleri yıkıp daha sağlam bir zemin oluşturmak gerekir. Aynı şey psikolojik olarak da geçerlidir. Eğer kim olduğumuzu gerçekten anlamak istiyorsak önce kim olmadığımızı keşfetmeli ve sahte benliklerimizi yok etmeliyiz. Bu süreç sancılı olabilir. Kaygı, yalnızlık ve varoluşsal krizlerle doludur. Ancak sonunda ortaya çıkan birey eski benliğinden çok daha güçlü olacaktır. Nietzsche'nin gözünde insan tamamlanmış bir varlık değil, sürekli olarak kendini aşan bir süreçtir. Bu yüzden Übermensch belirli bir noktaya ulaşıldığında tamamlanan bir ideal değil, sürekli bir evrimin ifadesidir. İnsan her gün yeniden yaratılmalıdır. Bu da eski benliği sürekli olarak sorgulamayı ve dönüşmeye açık olmayı gerektirir. Toplum sabit kimlikler dayatarak bireyin bu dönüşümünü engellemeye çalışır. Ancak gerçekten özgür bir birey kendisine dışarıdan dayatılan hiçbir tanımı kabul etmez. Tüm bunlar bireyin tek başına çıkması gereken bir yolculuktur. Nietzsche'nin felsefesi öğretici bir rehber sunmaz. Aksine sizi kendi yolunuzu bulmaya zorlar. Gerçek benliğinize ulaşmak için tüm yanılsamaları kırmalı, içsel kaosunuzu kabul etmeli ve onu bilinçli bir şekilde yönlendirmelisiniz. Peki, bu yolda yürümeye cesaretiniz var mı?